Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> evet, sesim çıkmıyor, neyse. Modern Dünya Alman İmparatorluğu bilmem bölüm kaç. Günlerden Perşembe. Çarşamba pardon. Dışa akşam. Güneş yok. Her zamanki gibi alkışlamayı bırakmak için bir de alkışlıyoruz. Arkadaşlar üzgünüm, boğazım azıcık şey, ses çıkaramıyorum. Ama bakın sizin için diğer YouTuber'lar gibi davranacağım. Bakın arkadaşlar, boğazım kötü, ses çıkaramıyorum ama yine sizin için buna katlanıyorum.
Sen bir duygulandım ya.
Diğer YouTuber'lar neden hep bunu yapıyor? Duygu sömürüsü. Ben videoya başlamadan önce nüfusumuzu arttırdım bayağı. Bir de Polonya'yı Birleşik Krallık üzerine bir, bir tane daha zafer yaptırdım. <clears throat> Şimdi Rus, Rus sınırlarına ordu dizeceğiz. otuz biner otuz biner. Sesim az gelirse bir yerde üzgünüm yani.
Ne faaliyeti?
Dur.
Her şey yapıyorlar. Anasını satayım.
Dur bir tane daha nüfus yatırımı yapalım. Ya da yok, bu sefer nüfus yatırımı değil, zaten nüfusumuz hayvan gibi. Ekonomi. Şöyle.
Önce ne zaman yapıyorsun ya?
Orduları hemen gönderiyorum. Arkadaşlar bakın.
Faaliyeti bizim A I ile işi şey yapacak.
Hep size diyorum. Dur ben ee, yirmi abone olalım. yirmi abone, yirmi abone olduğumuzda on beş tane biber ama kimse abone olmuyor ki. Bana ne, bana ne. yirmi abone olayım zaten elli abone kadar hiçbir şey yapmıyorum. Sadece video. Şu on beş tane biberi yiyeyim, kurtulayım. Tamam. Bu arada biz Rusları yok ettik. Yani yok edeceğiz. Bu arada söyleyeyim, ben denizlere elli binlik bir ordu koyarım. Saint Petersburg altmış üç binlik, ben bunu yüz bine çıkardım.
Buraya yapı parası burayı yükseltiyorum.
Hop.
Tamam mı? Her türlü yapı parası yapı parası. Burası da.
Ben denize yüz bin, yüz elli Binlik bir ordu falan yapacağım.
Ha.
Şöyle.
Ya merdiven çıkıyorsun, ikinci kata çıkıyorsun. Asansör var. <laughs> Gizli saklı.
Şimdi
Bak bunu çizdim, bunu çizdim, bunu çizdim, bunu çizdim.
tüm sınırlarda otuz biner otuz biner orduları dizdik.
Buraya çizeceğim, burayı çizeceğim. Bir de burası.
Bu buraya yüz elli binlik bir ordu koyacağız. Şuradan basalım yani.
Oraya zaten bir şey çizmiyor.
Çok fazla nüfus yok, çok az
Pencere koy kendisi.
Ya yok ama çocuk odası yok.
nüfus yok. Ortalama.
Bir şey olur mu?
Nüfusu görüyorsunuz değil mi?
Olur.
Hayvan gibi nüfus kastım.
Olur.
<clears throat> Şöyle şurayı güzelce bir sömürelim. <clears throat> Güzelce sömürdükten sonra tüm orduları buraya doğru yönlendirelim. yüz elli binden daha çok ordu çıkar mı acaba? Oo, yüz elli binle iki yüz on binler. Şöyle ekonomik yatırımı da bırakalım. Güzel bir ekonomi artışı olmuş. <clears throat> Dur konuşalım. Ekon ekonomik yatırımları da bırakalım. Zaten güzel bir ekonomik yatırım olmuş. Ekonomimiz bayağı artmış. <clears throat> Şimdi hazır mıyız? Ruslara savaşımızı ilan ediyoruz. Dur, biz Karadeniz'e ordu koymadık. Ama Karadeniz'de limanları yok. üç, iki, bir. O büyük Rus savaşı başladı. Abla sen Rus savaşını küçümsüyorsun da Ruslar yani e, büyük tarihler yazmış bir ülke. İlk saldırıları onlar yapsın.
Çıkarmış.
Birkaç tur bekleyeceğim, onlar saldırı yapsın.
Davranışları Rusların.
Bu arada Ruslar harbi fena dalıyor. Oha! Ulan başlayalı birkaç tur oldu. Onlar yüz bin, biz yetmiş, yetmiş üç bin.
Çalı çalı.
Ya abla yeter ya. Ablam şey diyor, ıslık çala çala oyunun bereketini kaçırdı. Aynen abla, oyunun bereketi kaçtı. O bereket buraya gelecek. Yoksa Rus savaşını kaybedebiliriz. Abi yeter. Bu arada ben şu toprağı alacağım.
Tabii. Dur sınırları bir ordu basımı. Size söylemiş olayım, ben Ruslardan hala korkuyorum. Tam adamlar dünya beşincisi falan da bunlara hiç güven olmaz valla. Adamların ama beş milyonluk bir nüfusu var. Ve bilenler bilir, Rusların tüm nüfusu batıda, diğer nüfuslar çok kötü. Düşün, en az dört milyonluk bir nüfusla karşı karşıyayız. Ekonomileri iyi. Yani bunlar bize beş yüz binlik bir ordu çıkartabilirler. Elimizde sekiz yüz binlik ordu var. Tamam, dalın. Dalıyorum. Şimdi şu anda sınırlarımız dur. Böyle. Ben çok büyük sınırlara sahibiz. Acaba Rus Savaşı'ndan sonra ne olacak? <clears throat> Bakalım Rus Savaşı'nda saldırı yaptığımız ilk tur ne olacak? Bayağı toprak kat kaybettik. Baksanıza gelişme. Bayağı büyüyoruz. Aman birinci ve ikinci Dünya Savaşı'ndaki gibi ilerleyip sonra geri tepmeyelim de. Çünkü sonra geri tepersek çok fena sıkıntı. Bir sürü saldırı yapıyor. Olabildiğince bir de geride ordu bırakmamaya çalışıyorum. Şu anda bu arada bir Rus Savaşı'ndan deli gibi toprak kaptık ha. Daha saldırdığımız ikinci tur ve otuz bir tane toprak işgal ettik. Bu arada otuz biri bilerek yapmadım. Yeminle. Şöyle. Moskova sınırlarına geliyoruz.
Az kaldı artık, geride ordu bırakacağız. Çünkü sınırlar çok fazla artıyor. Onların da ordu sayısı azalıyor. Aha bunların bayağı fazla nüfusu çökmüş. Çok hızlı bir şekilde saldırdığımız için çok fazla zora düşüyorlar. Acaba ne olacak bu Rusların hali? Tek bir turda altı yüz binlik bir nüfuslarını aldık. Çok büyük. Gelin Navarra, bu Alman ırkı çökmez. Çok büyük bir ırk. Hı. Moskova sınırlarında koskocaman ordularla duracağız. Hoppa. Yani dokuz yüz son sınır yok ya. Şimdi şu Kafkasya'yı halledelim. Avrupa, Asya ve Kafkasya. Ee, Avrupa ve Kafkasya'yı hallederim Ruslardaki. Az kaldı zaten. Ha, şu anda Moskova sınırlarındayız. Bu arada biz ilk başlarda Ruslardan korktuk korktuk da. Dur. Biz saldırdıktan sonra ooo harbi bayağı kayıplar olmuş, tamam. Şey diyecektim, biz saldırdıktan sonra bir sıkıntı çıkmadı diyecektim de çıkmış. Saldır, biz saldırdıktan sonra iki, e, yüz biner yüz biner ordular kaybetmişiz. Yüz bin de küçük bir sayı değil ha. Şöyle bir saldıralım. Şu Kafkasya'yı hemen bitirmek istiyorum. Neden? Şu Kafkasya'yı bitirdikten sonra çünkü, çünkü tek cephem buram olacak. Hüseyin Petersburg'dan buraya, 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 Buraya. Tamam. Şu anlık bak size bir şey göstereceğim. Şu anki sınırımız bir de bir tur sonraki sınırımıza bakın. Dur. Zaten deli gibi saldırdık. Bakın.
Otur Miraç.
Şimdi çok büyüdük. Hocam bakın ben bu doksan binlik orduyu geride bırakmam. Onu ilk baştan söyleyeyim. O yüzden bir tur bekleyeceğiz. O tur geride kalan bazı orduları alacağız. Şu Kafkasya'dan ama ilerleyeceğiz. Dur lan biz Kafkasya'yı bitirene kadar e, orduları falan gönderelim. Ordu taşıyalım. Şöyle. Tamam bu kadar değil. Kardeşim. Ay ben buraya. Lan. Gürcistan bize savaş ilan etmiş, yok artık. Barış kanka sen benimle. Barış. Yoksa vallahi canını yakarım. Gürcistan barıştı mı tamam. Ee, biz bu Kafkasya'yı hala bitiremeyeceğiz. Niye biliyor musunuz? Lan oğlum bu toprak Rusya'nın aslında. Şuradan bir tane saldırı yapalım. Hop diye. Hop bir daha hop hop. Şu toprağı Rusya'ya verir misiniz artık saldırayım? Abi de gitmiş geri Gürcistan kapmış. Çıldıracağım. Dur. Böyle. Şöyle azıcık ordular kaydıralım.
Muhteşem. Full ordu kaydırıyoruz. Ama şu Kafkasya'yı biz bir türlü tam alamadık. Çıldıracağım ya. Arkadaşlar bu arada eğer ki video burada direkt yarıda kesilirse anlayın ki ya yeterli depolama alanım yoktur, dolmuştur. Ya da ne bileyim işte X Recording'in hatasıdır yani. Şimdi şu toprak sonunda Ruslara verildi. Ağlıyoruz. Ya ciddi mi ya? Şimdi gelmiş Azerbaycan bize savaşını etti. Yine Kafkasya'da Ruslarda bir tane to to e, toprak kaldı. Çıldıracağım yeminle ya. Kazakistan gel benimle barış, barışan e, saldırmazlık paktı imzala. Öldürmeyeyim seni. Ama o toprağı alamadık. Şuradaki orduyu. Şuraya. Ya baksanıza abi hala ya. Bu arada biz Rusları çökerttik. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Alman ırkı ilk defa Rusları çökertti. Bu ne ya? Çıkartmalarımız bir türlü başarılı olmuyor. Şöyle. Bayağı büyük saldırıyoruz. Stop. Ya çıldırtmak mı istiyorsun sen beni Rusya? Bak Rusya. Adam ol seni öldürmeyeyim. Şimdi bir de şuraya. Çıkartmamızı atalım. Tamam. Şöyle. Şu İsviçre'yi de mi alsak? Şöyle yapalım. Orayı kesin.
Slovakya İsviçre'ye dal. Lüksemburg İsviçre'ye dal. Siz İsviçre'yi halledersiniz. Para yüklü bir şekilde para desteği vereceğim. Evet. Bak bu mu? Bu ve bu mu? Bunun kazanma ihtimali var çünkü bu çok güçlü. Kendi içinde. Oğlum Rusya bir bekle. Dur. Bizim sınırlar harbi büyüdü bu arada. Bakayım. Evet şu anda İsviçre hayvan gibi giriyor onlara. Lan Tunus barış benimle. Öldürmeyeyim şimdi seni. Tunus, Tunus bu arada bulduğu yerden toprak almış. Ana. Lan. Ruslar gidip Türkleri almış. Acilen Türk taraf, e, Karadeniz'den Türkiye, Türkiye taraflarına bir tane çıkartma. Aha. Şuradan Ruslara saldırı. Anne video çekiyorum. Bakayım. Anne. Şimdi umarım Kazakistan'da biraz daha saldırmaz. Artık belki savaş ilan etmez. Şöyle. Şu anda Rus savaşını niye bitirmiyorum? Çünkü Rusları Türkler, ay, Türkleri Rusların elinden kurtarmak için. Bu sırada ben de saldırayım ki yıldızım artsın. Yıldızım artsın ki daha çok toprak alayım.
Ana. Top, o toprak direkt Türklere gitti. Özgür birçoğu yerden çıkartma yapayım. O toprak Türklere gitsin. Şöyle. Tamam. Ruslara da saldırıyoruz yani. Güzel. Çıkartmalar orduyu gönderdim. Rusya'ya çıkartma atacak. Türkleri Rusların elinden kurtaracak on sekiz binlik ordu gidiyor. Şimdi şuradaki çıkacak büyük orduyu izleyin. Dur. yüz doksan binlik bu ordu. Ve burada ordular çok azaldı. Ben bu orduları bu sınırlara dizeceğim. Tamam. Şu, şurayı alayım. Evet. Çok güzel. Türkler de kurtuldu. Hayır. Ya Rusya. Çıkartma atmış. Oğlum senin nerede limanın var? Peki ya bunun limanı nerede? Oraya bir çıkartma atayım. Lan biz buraları hala alamadık ya.
Anne peki bu nasıl olacak?
Ana oğlum bu ordu.
Böyle mi kalsın?
Nereleri dolanıyor? Ya ciddi mi ya? Barışın lan benimle.
Dediğim gibi
Şimdi bak Ruslar nasıl alıyor bak bak. Lan lan. Orada şu an bak şuradan bir tane ordu göndereceğim. Eğer ki bu ordu diğerlerinden daha hızlı ulaşırsa diyecek bir şey bulamıyorum. Türkler kurtuldu. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben bu toprakları almadan barışmam abi. Takıldım ben buraya. Alamadım yarım saattir ya. O sırada aklıma gelen video daha yirmi dört dakika. Ya bunu bitiriyorum. Az kaldı. Allah dur.
Şuraya yanlış attık. Şu anda Alman Konfederasyonu çok büyük sınırlar içerisinde Ruslara saldırıyor. Ruslar da artık çöktü yani. Kaçacak yerleri de kalmadı. Yani bir tek burada kaldılar. Ekonomisiz, nüfussuz. Ekonomiye bak lan. Çok kötü ekonomi. Güney Kore bile fark atmış. Anam, Çin'le Japonya savaşıyor. Ama Japonya bir sürü kişiyle savaşıyor. Ve hepsi de çok güçlü. Tayvan dışında. Ana! Ulan Tayvan Çin'le Endonezya'yı toplayıp şeye e, Japonya'ya koalisyon kurmuş ya, bir de Güney Kore'yle de barışmış. İşe bak. İşe bak. Dünyada ne gibi olaylar dönüyor biz Ruslarla savaşırken. Baksana abi şu anda dünyaya. Biz hiç dünyaya takmadık. Oha, burası Kingdom of the Brezilya olmuş. Yok etmiş burayı. Ha, bu da Peru olarak kalmış. Burayı yok etmiş. Amerika burayı, Kanada'yı almış. Kanada kıyıda köşede bir şeyler olarak kalmış. Şu Rusları bitirelim artık, videoyu da bitiririz. Şöyle. Hop hop hop. Abi şu anda Avrupa ile Rusya birleşmiş gibi ya. Baksanıza işe. Hani bunu şeye dayanarak dedim. Avrupa'nın bayağısı bizde, bir de Rusya'nın da bayağısı bizde. Rusya'nın şu anda yüzde seksen yedisi bizde. elli bir toprakları kaldı. E, kırk bir eyalet. Her saldırışta on eyalet yiyorsak Ruslar dört beş turda biter.
Dur. Acaba bakalım bu tur kaç eyalet eleyeceğiz? kırk bir. on bir eyalet yedik. Bu tur bence daha çok iyiyiz. Kaç eyaletleri var? otuz. Daha çok yiyemeyiz lan. O kadar eyaletleri bile kalmadı. otuz, yirmi bir, dokuz, oha. Oğlum bunların hiç eyaleti yok ama biz hala bu kadar çok yiyebiliyorsak. Acıyorum şu anda Ruslara. Doğu'nun ve Batı'nın ayısına acıyorum. Tabii artık Batı'nın ayısı biz olduk. Doğu'nun da ayısı biziz. Toprağa bak. Şu anda sıra puanı bin sekiz yüz otuz. Dünya ikincisi Amerika üç yüz altmış yedi. İşe bak. Ruslar on altı toprakta kaldı. Haydi bitiyor. Toprak bütünlerini açarsak şöyle bir şey kaldılar. Hadi abi çok az kaldı. Bitsin artık. Ruslarla işimizi bitirelim. Son on. Son beş. Son üç. Ve son bir. Bitti.